Karanlığa kalırsın. Akşam olur karanlığa kalırsın. Derin derin sevdalara dalarsın.
Buradan.
Soldan gidiyoruz sol. Sen içmeden oy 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 oy.
<laughs>
Rakıdan oy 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 oy. Buralar çok kaygan olur Mevlüt, dikkat et. Aman gözünü seveyim. Kolay gelsin. Şaraptan oy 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 oy. Nişantaşı. Ha bakalım lan. Nişantaşı durgun ama sanki biraz be.
Evet.
Ha? Ne diyorsun?
Burası ana cadde değil.
Yok moruk, normalde buralarda da olması lazım ya.
Hava da bozuk. Oralar da dolu zaten. Baksana tepeden. Ben öbür taraftan gitmeyi daha çok seviyorum ya.
Hangi taraftan?
Hani ha, evet.
Ha sen ana caddeden diyorsun. Ne bileyim oğlum ben. Bir anda çarptım. Ben buradan gideceğim zannettim şu an. Aşağıdan gideceğini bilmiyordum. Bak bu videoların değeri 20 sene sonra anlaşılır. 20 sene sonra sıradan bir günün hali yani. Bakkal amca, bakkal amca, yağı var mı? Var var. Uni var mı? Var var.
Yok yok. Aynen dediğin gibi kanka.
Ne dediğim gibi?
Kalabalık değil.
Yok canım ya, kimse yok lan burada.
Olmasın daha iyi.
He?
Olmasın daha iyi.
Olmaması mı?
Olmaması daha iyi.
Niye?
Ne yapıyorsun? Rahat rahat geziyorsun. Rahat rahat geziyorsun işte.
Kaskın iyiymiş ama ha.
Kask iyi ya. Amına koydun kaskını <laughs> zaten vura vura.
Geç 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 geç. Mukavemiyetini kaybetti.
Bana kaskın bir şeyi kalmadı.
Oni var mı? Var var.
Ya şimdi sağ, ben şimdi nasıl vurmayayım amına kafana şimdi iki tane patlatsam haklı değil miyim yani?
Haklısın kardeşim.
Korkuyorum kardeşim, korkuyorum.
Sana ne oldu ya? Sen böyle değildin.
Abici.
O ağaca kafa attıktan sonra bir değişiklikler oldu sende.
Ya normal ama moruk. Kaza yapmaktan değil, kazanın sonrasından korkuyorum ben.
Ha.
Kaza yapmak mesele değil ki, kaza yapsan ölürsün amına koyayım, en fazla ölürsün de yani, ama sonrası sıkıntılı iş moruk.
Şöyle şöyle çiviler sokuyorlarmış kanka.
Evet evet evet, katılıyorum katılıyorum.
<laughs> Şöyle şöyle.
Daha geçen çıkarttılar benden.
<laughs> Bilmiyorum, benim de bir arkadaşım söylüyordu da.
Söylüyordu değil mi?
Aynen.
O arkadaşına kulak ver işte.
<laughs> Koca koca çiviler sokuyorlarmış bir yerlerine.
Hiç gerek yok abi. Hiç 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 hiç. Oh! Bu akşam sakin ya. Ama saat de geç oldu şimdi. Belki ondan da olabilir.
Evet, saat 11 olmuş.
11 mi olmuş?
Aynen.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Moruk artık millet kulüplere gidiyor. Yani kafe devri bitti. Kafe saati bitti yani, devri dediğim.
Evet. Aynen.
Artık cumartesi kulüp, pub, artık ne varsa eğlence sektörü yani. Yavaş gel.
Vurdu mu lan?
Bak ya, bak ya.
Geçti. Ben ama onun geçeceğini anlamıştım biliyor musun?
İyi yaptın sola yanaş. Her zaman öyle yap moruk.
Ya bu ayna da göstermiyor adam akıllı ya.
Ona bir müdahale yapacağız ya.
Ha şu an gösteriyor, tamam. Yaptım müdahale.
Ha, yine bozulacak.
Bu bozulmaz ya şurası.
İçi bozulmuyor da.
Bozuluyor mu?
Yok, içi bozulmuyor da.
İçi bozulmuyorsa sıkıntı yok.
Moruk onun kenarlardan tırnaklarını çıkartacağız.
Şu alttan bir şeyler sıkıştırıyorlar buraya.
Ya onu hallederiz, o bir şey değil. O 3000 liraya bakar yani. Sen paradan haber ver yeter ki. Melih'e bir servis parası çakayım ben. Geç. Aa! Geçen sonra iki tane çarptı.
Bir yerden tanıyorum gibi. Aa! Saçlarınız beyaz değil miydi ne?
Niye öyle bir şey yaptın?
Gülen gözler.
Çarpmasın diye. Çarpmasın diye.
Moruk arkasını görmüyor, ne yapayım?
Evet.
Gülen gözleriniz vardı eskiden. Gözlerimiz yaşlı değil miydi ne? Evet. Gençliğim yıllara boynunu bükmüş. Kader fırtınası yaprağım dökmüş. Yıkılmaz sandım o insan çökmüş. Bahtı böyle siyah değil miydi ne? Yıkılmaz sandım. Amına koyayım, bütün ışıklara takıldık ya. Nasıl iş lan? Yıkılmaz sandım o insan çökmüş. Bahtı böyle siyah değil miydi ne? Ah. Yıkılmaz sandım o insan çökmüş.
Şimdi bu benim, buna yol verdim ama bu benim üstüme kırar amına koyayım kesin.
Sen geç moruk. Lavuk şimdi birden kalkar bizi de alır ama. Ne güzel günlerdi, hayat doluydu. Şunlardı kahkaham, neşe doluydu. Ah. Kimlere aldandım, kimlere uydu. Hayrola lan, orada polis çevirmesi var. Oo, çevirme var lan.
He.
İki taraflı hem de.
Aynen.
Tek taraflı da değil. Muhtemelen bizi de alacak. Yo, almadı.
Abi sinyal var mesela. Sinyal kullanabilir.
Morukcum bak, sinyal ne demek biliyor musun? Sinyal bizim ülkemizde yok.
Acemi şoför.
Acemi şoförlük değil. Sinyal bizim ülkemizde çok farklı tabirleri var. Sinyalcilik var mesela. Sinyal başka türlü anlamda kullanılmıyor yani mesela. Ki şöyle bir haber duydum. Yeni üretilecek 2025'ten itibaren üretilecek arabalar için, Türkiye arabaları için sinyal kolu tasarlamıyorlarmış mesela.
Evet yani gerek yok aynen.
Onun yerine <laughs> Onun yerine küfür kornası koyuyorlar.
Parasını versinler yemek yeriz. Ha.
Daha mantıklı.
Evet. Tam geldik, yağmur başladı, iyi mi?
İyidir iyi. Koş kurtar bizi.
Sıkışmış altına yapacak. Bizi bekliyor.
Bence de.
Hop. Dayı direkt aldım ama kusura bakma.
Aman abi. Abicim yani şimdi geldik yine Kürkçü dükkanına.
Evet. Kürtleri kaçtan satıyorsun Trek?
Kavunlar neydi?
Kavun hatası Trek.
Kavunlar taze mi? Trek. Abi şeker.
Abi şeker.
Kimlere allandın, kimlere uydun. Ne yapmış lan o yolun ortasında durmuş bu lavuk. Evet.
Geçmez.
Geçmez geçmez. Geçmez. Geçmez oğulları. 34 kıçın. Kıçın. Gençliğim yıllara. Sana şimdi Melih oturuş yapayım mı Enes?
Yap bakayım. <laughs> Oo.
Oo. Murat abi.
Nasıl abi?
Murat abi.
Alperen ne yapıyorsun?
Merhaba.
Merhaba merhaba, ne haber?
İyi abi, senden ne haber?
İyi.
Parlamışsın.
Nasıl yani?
Her konu bakımında.
Hangi konu bakımından oğlum aynı?
Yüzün gözün açılmış abi.
O ne demek lan?
Ne bileyim.
Allah Allah.
Sıvı takviyesi almışsın herhalde.
Yo.
Almadın mı? O zaman durayımmış abi yüzüne.
Tövbe.
<laughs> Ne yapıyorsun? Nereden geliyorsun?
Koşuyordum öyle.
Koşuyor muydun?
Ha, şuraya çık.
Ne tarafa doğru? Ne yapalım biz de?
Kuştepe'ye gittim.